Birazdan toplantı başlar.
Evet, bir yandan da içeriği izlemeye çalışıyorum. Bir yandan da gelen konuk olursa diye etrafı da kontrol etmeye çalışıyorum sevgili Ecem. Dediğim gibi Kocaelispor aslında bu sezon çok önemli bir sezon geçirdi. Hani geçtiğimiz sezon işte bir küme düşme yaşandı. Hem yönetim olsun hem takım yönetimi olsun, teknik direktör olsun sıkıntılı bir süreç geçirdik. Ancak Engin Başkanımız ve değerli yöneticilerimizle geçtiğimiz günlerde yaptığımız diyaloglarda, temaslarda herkes şunu söyledi. Bizim bu şehre karşı bir mahcubiyetimiz vardı. Biz bu görevi gerçekleştirmek zorundaydık dediler ve Kocaelispor kendine yakışacak bir şekilde olan Süper Lig yolculuğunda üstüne koyarak birinci lige geri döndü. Ben hep söyledim, birazcık halk tabiri ama bir arkadaşa bakıp biz birinci lige geri döndük. Süper Lig yolculuğunda da daha emin adımlarla ilerleyeceğiz mantığımız vardı. Yaşar Bey hemen içeri geçti. Keşke onunla da bir şey yapabilseydik. Engin Başkanımız her zaman şunu söyledi ki ben de onu çok doğru buluyorum. Süper Lig'e hemen çıkmayacağız. Yani bir dengeyi sağlayacağız, bir birinci lige uyum sağlayacağız, ondan sonra Süper Lig'e çıkacağız. Bu çok mantıklı bir şey. Çünkü Türk futbolunda hiç beklemeden üst lige çıkan takımlarda özellikle mali konularda çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bu da tabii ki de Kocaelispor için en son istenen şey. Çünkü mali sorunlarla çok boğuştu bu şehir, bu takım. Türk futbolunun en alt noktasına kadar indi. Şimdi ise Türk futbolunun en üst noktası olan Süper Lig'e gözünü dikti ki Kocaelispor dediğimiz kulübün müzesinde iki tane Türkiye Kupası var. Büyük takımları burada Kocaeli'de veya Türkiye genelinde korkulu rüyası olmuş bir camia. Tabii ki de bu camianın yeri Süper Lig, bu camianın yeri Türkiye Kupası'nda finaller oynamak, kupalar kaldırmak, ülkeyi Avrupa'da temsil etmek. Ve ben her zaman söylüyorum, Kocaelispor Süper Lig'e çıkana kadar aslında bir şehir uyanıyor. Süper Lig'e çıktığı zaman bir şehir tamamen, bir camia tamamen uyanmış olacak. Dediğimiz gibi her zaman aynı şeyi söylüyoruz. Tabii ki de bugün burada kazanan Kocaelispor olacak. Kaybeden olmayacak. İki başkan adayı var ama ben ikisini de kaybedeceğine inanmıyorum. Hani bugün Engin, yarın Engin Başkan seçilir veya Yaşar Başkan seçilir. Dediğim gibi burada kazanan Kocaelispor olacak. Çünkü hafta içerisinde yönetimle de yapmış olduğumuz röportajlarda, görüşmelerde şunu söylediler. Engin Koyun yönetimi ne kadar doğru bir iş yapmış ki kendi içerinden bir başkan adayı çıkmış. Çünkü bu çok önemli bir şey. Kocaelispor zamanında başkan adayı bulamadı, kayyuma kaldı, kongreler iptal oldu ki şimdi şenlikli bir kongre süreci, tabii ki de şampiyonluğun ardından gelen bir süreç. Bu da çok önemli. Ben ümit ediyorum ki Engin de yine aynı temennilerde bulunmakta fayda var. Engin Başkan ya da Yaşar Başkan kim olursa olsun hani burada dediğimiz gibi Kocaelispor kazanacak, Kocaeli kazanacak. Yeni bir heyecan, yeni bir başlangıç, daha sağlam adımlarla birinci ligdeyiz. İnşallah bununla da beraber yerimiz Süper Lig olacak.